Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanlığı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik sürece tepki göstermek amacıyla bir yürüyüş düzenledi. Millet iradesine sahip çıkıyoruz başlığıyla gerçekleştirilen yürüyüşe Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı, sivil toplum kuruluşları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ İl Başkanlığı binası önünde toplanan kalabalık, slogan atarak eski öğretmen evine doğru yürüdü.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Gelecek, susma, sustukça sıra sana gelecek.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Avukat Onur Özkan, yürüyüş sonunda yaptığı açıklamada halkın iradesinin en büyük güç olduğunu vurgulayarak mücadelelerinin süreceğini ifade etti.
Bu mücadele sadece Ekrem İmamoğlu'nun, sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin mücadelesi değildir. Bu seksen altı milyonun geleceğine sahip çıkma mücadelesidir. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç milletindir ve en sonunda mutlaka millet kazanacaktır.
Özkan, ön seçim için vatandaşları sandık başına giderek oy kullanmaya davet etti.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız. Boyun eğmedik, eğmiyoruz, eğmeyeceğiz. Buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalarını çağırıyoruz. yirmi üç Mart'ta ön seçim sandıklarında buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgütlü gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim.